Dostlar nasılsınız? Selamünaleyküm herkese. Aa, Polo oradaymış. Şimdi arkadaşlar bakın bizim araçlarımız otoparklarda falan duruyor. Görüyor musunuz? Bakın B M W de orada, Polo orada. Yani e, kapalı otoparkta duruyor. Şimdi bu videoyu neden böyle bir başlangıç yaptım? Bir tane sevgili dostumuz gelmiş. Malatya'dan sürpriz yaparak hani bu Polo'yu almaya gelmiş. İş olur olmaz bilmiyorum. Ama e, ne yani bu şekilde sürpriz yaparken kendine sürpriz oluyor. Araba yok ortada, bir şey yok. Şimdi arabayı almaya geldim. Buradan oraya geçeceğim. Dükkanın oraya. Ondan dolayı arkadaşlar yani sürpriz size olmasın. Ondan dolayı bu videonun devamında da yine anlatayım. Gelmeden önce yine haberleşelim. Cansınız. Hepinizi seviyoruz. Orada sevgili dostumuz beklemekte. Konum attı. Gidip onu alacağım. Ee, ben de bu Polo'yu bir çalıştırayım. Böyle. Polo uzun zamandır çalışmayan bir araba. Ya Allah bismillah. Hey yavrum. İşte. Aa, buradan devam edelim şimdi. Tabii bu Mondial motor da bizde. Bu çekme belgeli. Yani muayenesi yok. Muayenesiz haliyle fiyatı otuz bin lira. E, muayenesi yapılmış haliyle de otuz iki bin lira fiyatı var. iki bin yirmi üç model, bin altı yüz kilometrede yedek anahtarı da var. Aynaları da var. Aynalarını söktük almasınlar diye. Aynaları da bu zımbırtının altında, koltuğun altında. Bir dostumuz geldi. Pazarlık yapmak için ayaklar yapıyor. <laughs> Daha şimdi. Evet kanki, anahtarı falan verdim kankime. Arabaya baksın. Arabamız çok güzel bir araba değil arkadaşlar. Hani biz arabanın hep kötü taraflarını söylüyoruz. Kapılar kilitlenmiş kanka, açsana. Bu arabadaki lanet olay görüyorsunuz, koltukta bir sigara izmariti. Yine şurası aynı. Öbür taraf aynı. Şuradaki kapı döşemesi kötü. Şu torpidoyu boyamışlar geçmişinde o taraf. Onun dışında araba düzgün. İdare eder. Ne düzgün ne kötü. Şey i X kırk almışız mesela. Araba geldi. Bu arabayı da çekeyim size arkadaşlar. Mesela bu araba buradan görüyorsunuz kazası var. Bu arka çamurluk, bu kapı, bunlar değişecek. Ama bunlar makineye arkadaşlar. Şimdi gel bu arabaya bin. Sonra ya biz şey olarak da kanka, dostane olarak da arabaları zaten iyilemiyoruz. Sen şimdi geldin sürpriz yaparak geldin ama ya dedim ben sana gelirken dedim bize sürpriz yaparak gelmeyin. Sürpriz size olur. Çünkü bizde sistem çalışır. Bak burada herkesin bir işi vardır. Herkes işini gücünü yapar. Biz de e, yapacağımız işleri her şey artık çağ internet olduğu için, internetten yaptığımız için yani bulmanız çok zor olur. Şimdi kanki nereye duyguların, düşüncelerini alalım?
Vallahi geldik. <laughs> Ee, inşallah alırız arabayı.
İnşallah inşallah.
<laughs> Şey inşallah.
<laughs> Bu arada arkadaşlar o arabanın alış resmini de attım. Piyasanın en zirvede olduğu zamanlardı. Yani Ee, güzel bir zararımız olacak arabadan. Arabayı şimdilik üç yüz doksan bin lira dedik. Halen pazarlık istiyor. Arabanın alışının üç yüz altmış olduğunu, araba Konya'daydı aldığımız zaman. Otopark motopark, yani araba üç yüz seksen bin liraya buraya inmiştir. E, arabada şu anda bu fiyata verirsem elli bin lira zarar ver. Ama bazen de zarar da edersin. Ticarettir bu. Z-, zararkar ortaktır. Yani bize bir şey olmaz. Bu da X arkadaş kırk, arkadaşlar X kırk aracımız. Bunun e, onarım videolarını yine çekeriz. Jaguar gördüğünüz gibi bitmiş. Bu da elektrikli. Şimdi sevgili dostumuza biraz zaman ayırayım. Ondan sonra ona bir yemek falan filan yiyelim. Ondan sonra yine videoya devam ederiz. Eyüp'cüğüm şu X'li nedir ya bu araba? Bunu bir anlat bize ya.
Araba elektrikli.
Evet.
Bisiklet gibi aynı.
Aa, elektrikli araç.
Araba çalışıyor, yürüyor.
Aa, nasıl çalışır ya? Şansa bak ya. Helal olsun.
Airbag falan aç. Sağa dönüyorsun, sağda abi.
Sağa dönüyorum, sağa dönüyorum.
Allah'ım sen bizim YouTube'daki sevgili dostlarımıza bunun bin kat daha iyileri nasip eyle ya Rabbim. Yani bu bir makine arkadaşlar.
Sıcaklığı bile eksik.
Çok güzel bir mal. Efsane bir mal.
Vallahi billahi.
Şuradan bakıyorsun Harman Kardon ses sistemi. Ondan sonra elektrikli koltukları falan filan böyle elmasımsı falan filan yapmışlar. Ondan sonra şunun bir marşına basalım nasıl çalışıyor. Gerçi bunu çalıştığı da belli olmuyor ki hiç ya. Heh.
Koltuk ısıtma var, soğutma yok.
Bir klima, klimayı da burada biraz soğuğa alalım. Basınç bilmem ne falan filan. Şimdi bu mal çalıştı arkadaşlar. Bu elektrikli araçlar bu şekilde. Yani çalışıyor ama çalıştığını bilmiyorsun. Yani şey anlamında, ses anlamında hiçbir ses mes yok. Ama araba bildiğim bir efsane ya. Çok güzel bir mal. Allah'ım sizlere çok daha güzellerini nasip eylesin inşallah. Bu arabayı onaracağız arkadaşlar. Efsane bir araba. Ondan sonra yollarda olacak. Ondan sonra da diyor ki şarjı yüzde otuz sekiz falan filan diyor. Şunu tekrar istop edelim. Burada da istop tuşunu falan filan buraya koymuşlar. İstop edince bu şekilde istop ediyor. Hiçbir ses soluk olmadığı için vites yine bu şekilde. Her yerinde böyle elmasımsı ayrıntılar var. İçi böyle vişne çürü gibi içi var. Araba dıştan da içten de efsane bir araba.
Sen varken daha
Yani
Kazası diğer tarafında. Bak bu taraftan bir sürtme olmuş.
fazla
Bu tekerleği patlatmış.
evet.
Gördüğün gibi tampon da var.
Evet.
Bu jantın altına vurduğu için salıncağı kırmış herhalde, alt salıncağı.
Hı hı.
Ona bakacağız birazdan. Asıl mevzusu burada.
Şu bagajı da açalım. Geliyor.
Bu kapıyı yetkili servisten sipariş verdik. Çamurluğu yetkili servisten sipariş verdik, bekliyor.
Kaç parayı bu bunun çamurlu mamurlu?
yüz yetmiş falan X'e.
İyi bir şey değilmiş. Ondan sonra bagajını.
elektrikli bagaj var da korumaya almış kendini ya.
Ee,
Sıfır ha, buram buram sıfır kokuyor araba.
isletme yok. <laughs>
Akü yok.
Evet. Burada görüyorsunuz şarj ünitesi falan burada. İsletme yok falan, bu işin muhabbeti. Biliyorsunuz arkadaşlar bunlarda isletme zaten olmuyor. Ranfilet lastik kullanıyor B M W.
Bu arka çamurlukla bu kapı değişecek arkadaşlar. Diğer tarafı onarılacak. Sonra bu güzel renkli araba yollarda olacak.
Abi. Sanayideki lastikçiye lastik ebatını sordum. Bu lastikten var mı diye. Öyle bir ebatlı lastik mi varmış abi diyor. Vallahi diyor hayatım boyunca ilk defa duydum böyle bir lastik ebatı.
Kankitoş hep ilklerin adamısın da şimdi biz geçen biliyorsun en son videomuz TOGG'un videosu ve TOGG'un yapılmasını bekliyorlar. Sen bu TOGG'u niye yapmıyorsun ya?
Togg'u e, inşallah bu akşam mekanik kısmını orada bitireceğiz aşağıda.
Evet. Hı hı.
Buraya alacağız. Bu hafta kesin alırız buraya.
İnşallah hadi bakalım. TOGG'un da onarımını çekelim. Bunun da onarımını bak çek. Yapılma aşamalarını çek. Şimdi bu arabalar elektrikli araç.
Şimdi benim telefon kırıldığı için
Evet. Hep bir bahane. Elektrikli araçları biliyorsun. Arabanın ilk önce...
arkadaşlardan güzel bir kamera şey yapan olursa, ne deniyordu ona?
Şu Medine dilencisi.
Bağış yapan, bağış mı oluyordu?
Ee, aynen.
Bağış yapan olursa bu konuyu ciddiyetle düşüneceğim.
Kankicim bu arabayı onarırken nasıl elektrik sistemini falan kapatıyorsunuz?
Bunun bir tane sigortası var abi.
Evet.
Bunun nerede bakmadım daha.
Evet.
Ee, i X'te neredeydi? Galiba koltuğun altındaydı hatırladığım kadarıyla.
Evet.
O ucunda bir tane soket oluyor. Onu çıkartıyorsun.
Hı hı.
Devre kapanıyor.
Elektrik komple arabada kapanmış oluyor. Yoksa bu araba elektrik bağlı olarak çekilirse ne olur? Yapılırsa bu işlemler.
Muhtemelen üç beş tane beyinli elimize alırız. Bir daha da çalışmaz ya.
Evet. Batarya falan da zarar görür. Çünkü dışarıdan araca elektrik verilerek.
iki yüz yirmi volt verdiğin için, hatta üç yüz yirmi galiba. Sanayi veriyoruz ya biz kaynak yaparken.
Hatta bu araba adamı da çarpar.
Çarpar.
Ondan dolayı bu araçlar biraz işin erbabı olan kişiler tarafından yapılması gerekir.
Şimdi bunda şöyle bir sıkıntı var. Onu nasıl açacağımızı bilmiyoruz. Açıkçası bir de onu araştıracağız.
Evet.
Bu arabanın kasası
Evet. Karbon ya.
ee, değişik bir malzeme.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Zaten karbon detayıyla yapılmış arabanın iç tarafı.
Kasa öyle.
Kasası bu arabanın demek ki hafif olsun diye karbon yapıyor.
Şimdi orayı kapat, diğer tarafa gel abi.
Hem de arka e, Eyüp'cüğüm bizim videoların amacını unutmayalım. Amacı insanlara tecrübe aktarmaktı.
Şimdi biz buradan bu çamurluğu ekleyeceğiz ama
Evet.
şu geçmeli ama geçmesi çıkmıyor.
Onu mu gösterir?
Kırmak da istemiyorum.
Evet. Şu anda çıkıyor ara. Şu, şu sadece evet. Heh, tamam çıktı güzelce.
Şimdi bak bunlar özel bir yapışkanlı, bunları yapıştırmışlar çamurlukları.
Evet, evet, evet.
Bu aşamayı nasıl açacağız orasını şu an biz de bilmiyoruz.
En basit iş basacaksın silikonu. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Ana yolda ayrılacak sonra bana.
<laughs>
Çamurluğu bırakıp devam ediyor mutlaka.
Evet.
Bir maddesi var.
O esnada yine telefon geldi, bir durduk, yine başladık videoya. Makine bu arkadaşlar. Bizim hanemize hayırlı olsun. Sonra da diğer arkadaşlarımıza, satacağımız insanlara hayırlı olsun. Sizlere de Allah bir milyon kat daha iyilerini nasip eylesin. Mal bu. Malın da arka kapısından da çekeyim. Ben uzaklaştığım için muhtemelen kapıları kilitledi. Aç abi.
Abi.
Ben şimdi buradan tuştan camını da açıyorum. Aa, ne kadar enteresan. Niye böyle oldu? Yaklaştığın camı açtı, diğerini açmadı.
Bak arkadaşlar senin boyuna uygun araba. Gel abi. Abi bakar mısın bir dakika?
Evet.
Boy testi yapalım. Kaç boyun?
Evet.
seksen beş.
bir seksen beş.
Hadi geç bakalım kanka.
Şuraya bir oturur musun?
Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar, Yes Motors'un videolarında her türlü test var. Hani boy boy insanlar buluyoruz ki teste teste başarılı abi.
Evet abi araba harbiden bir karış var ya.
bir seksen beş hiç sorun yok. Yani bu araba
İyi oturuyorum
Şöyle boyu bacaklarını
iki metreyi de
ha.
göster.
kaldırır.
Rahat oturuyorum.
Bacaklara bak.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Ve bu adam öne geçsin, önde de aynı rahatlıkla oturur.
Ya abi adamlar araba yapmış, efsane ya. B M W bu işi biliyor.
Neyse götüm B M W görmüş oldu.
En güzel araçlar yine B M W'de elektrikli araçlar çıkıyor.
İn lan aşağı.
Yine bu Jaguar'ı da sattık arkadaşlar. Bu araç da elektrikli komple. Ama o satıldı. Yani yine gelmiş, ufak tefek bir şeyler var galiba. Evet Eyüp Bey kardeşim, bir şey söylüyor musun?
Allah'a emanet, abone olmayı unutmayalım.
Hacı Ali'cim sen bir şey söylüyor musun?
Alana hayırlı olsun şimdiden. Görüşürüz.
Enes'cim sen ne söylüyorsun? Enes'cim sen. Burada arkadaşlar maşallah çok fazla Enes var.
Görüşürüz abi.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İnşallah böyle videoların devamı gelecek. Ondan dolayı abone olmayı da unutmayın. Eyüp Bey kardeşim öyle diyor. Dur şöyle uzaktan alayım.
Herkes vallahi o doğallıktan gidiyor.
Bu satacağımız Polo da bu. Nasip nasip olursa üç yüz seksen beşe satacağız. Arabanın eksikleri var. Araba çok güzel bir araba değil. Biz gelene kadar zaten arabanın bütün kötülüklerinden bahsettik. Kötülüklerinden bir tanesi şu polo, şu torpidodaki o izler. Ne bileyim koltuğundaki o sigara izleri falan. Bu araba geldiğinde böyleydi. Ve güzel de zararına verdik bu arabayı. Yani en az elli bin lira zararına verdik. E çünkü ne bileyim mal hoşumuza gitmezse alan adam uygun vermek lazım. Her zaman kâr edeceğiz diye bir şey yok. Para hiç önemli değil ya arkadaşlar. Paradan daha önemli olan şeyler var. Değil mi Hakan'cığım? Alıcı arkadaşımız da Hakan'cığım.
Evet abi.
Az önce dedim ki Hakan para hiç önemli değil. Araba çok güzel değil. Arabanın eksikleri var. üç yüz seksen beşe veriyoruz ondan dolayı. Fiyat söylemekte yan sıkıntı var mı ya?
Fiyat söylemekte yan sıkıntı yok da üç yüz seksen beşten biraz daha inşallah bir şeyler yaparız.
Ha? Yok yok yok. Ya, daha hadi daha hadi.
Yaparız.
<laughs>
Araba da çok da kötü değil.
Araba çok güzel de değil ya var ya. Abi bizde böyle satışlar böyle ya. Araba güzelse güzel, kötüyse kötü ama araba çok güzel değil. Yani arabanın o koltukları falan filan yırtıklar. Açsana bir kanka kapılarını göstereyim yırtığı mırtığı. Hani biz nelere ifrit oluyoruz yani. Sanki sıfır araba tarzı satıyoruz da bak mesela şu koltuktaki yırtık beni bitiriyor ya abi, deliriyor bak şu koltuk yine öyle. Bak şu torpidoyu görüyor musun arkadaşlar? Torpido böyle kötü, böyle boyanmış önceden. Yine o kapının orada yine var. Ona ayar oluyoruz yani, hiç sevmiyorum. Ee, zaten hani iste hani burada arkadaşı da gösterdik. Az önce bir tane ihalesi olan vardı. İhalesi dört yüz bin liraya bitti kazalı. Hatta dört yüz bin liraya devam ediyorlardı. Yani bu araba üç yüz seksen beş bin liraya böyle hayırlı olsun dedik. Araba bu işte. Bu da X'in anahtarı. Tuşlarını şuraya koymuşlar.
Bu da kral.
Sanki onu çıkmacılara sokalım.
Yücel abime teşekkür ederiz. Ee,
Biz teşekkür ederiz kardeşim. Canımsın.
Adam beni koyma dedikçe adamın yüzüne yüzüne tutuyorsun telefonu.
para
<laughs>
paranla malı her yerde alıyorsun. Yücel abi ilgileniyor.
Eyvallah.
Yani ben tavsiye ederim kendi şahsıma.
O senin gönlünün güzelliği. Ama sen gelmeden arabanın bütün eksi taraflarını söyledik.
Evet. Yani bana e, fazlasıyla kötü diye söyledi.
Hı.
Geldiğimde tahmin ettiğim gibi bir arabayla karşılaşmadım.
Çok da bir şey yokmuş dedi.
Yani daha derli topluydu.
Evet.
Hakikaten de abi kupası arabanın güzel.
Güzel ya. Hep
Bakalım arkadaşlar.
Arabanın kupası.
yüzde yüze var araba ya. Vallahi yüzde yüze.
Şöyle.
Kazalar hep yüzde yüze var.
Kupası bu. Böyle saf gibi duruyor.
Lan benim polom daha da bir şey duruyor. Yan yana çekelim.
Burası da yine YouTube'da ünlüymüş. Hani ben çok öyle video falan takip etmiyorum, çekiyorum ama hepsine selamlar olsun. Hayırlı bereketli işleri olsun. Şimdi bizim Polo'yu e, çok kötüleyerek arkadaşı çağırdık zaten. Arkadaş finalde buraya kilometre sorgusuna getirdi aracı. Kilometre sorgusuna getirdiği zaman da buradaki muhabbetleri falan görünce, bu eksperlerdeki muhabbetleri falan, insan gerçekten diyorsun, diyor ki ya dışarıda neler oluyor arkadaş. Mesela şu arabanın şöyle plakasını almadan üstten geleyim. Bu araba mesela mahkemelikmiş. Ee, araba airbagleri falan filan işlemli mi gibi. Kilometresi altmış bin düşürülmüş. Ya abi arabaları satarken tamam mı? Şöyle yapın gözünü sevdiklerim, herkes. Abi zarar edin, kafanızı yastığa rahat koyun be. Ne olacak abi ya? Birini kandırmaya değer mi ya? Ulan para dediğin nedir ya? Airbagler işlemli mi? Yani bakmaya bile ne gerek yok. Airbag işlemli de olabilir. Söyle abi. Söyle, ne var ki bunda yani? Airbag işlemli olsun, ne olacak söyle. Çok enteresan şeyler oluyor ya. Neyse bizim arabanın şimdi kilometresine falan bir bakılsın. Ondan sonra da arkadaşlar videoya devam edeceğiz. Ee, video devam ediyor. Şöyle devam ediyor. Biliyorsunuz bu arkadaşımız dün geldi Hakan bu araç için. Ee, bugün halen beraberiz. Yani, yani ben de uzun zamandır ilk defa böyle bir satış gördüm. İki gün süren bir satış. Ama olsun yani insanların korkuları var, kaygıları var, soruları var. O sorularına falan cevap vermek lazım. Ha ben o arabayı seksen beşe veriyorum. Bir beş lira daha pazarlık. Halen pazarlık yapmak istiyor. Yani artık gelmiş ve işin tuhaf tarafı da bu arabayı bugüne kadar yani son zamanlarda ilana koydum. Daha önceden almıştık bunu. Ama bugüne kadar öyle arayan da aman aman olmadı. Şimdi şimdi arayanlar başladı. Yani arabaya müşteri geldi ya. Bugün üç kişi daha gelip bakmak istiyor arabaya. Tuhaf bir şey var ya. Araba satılmaya kalkışınca arayan arayan oluyor. Yani enteresan. Tabii bu işler nasip. Parayla değil, nasiple. Şimdi buradan da işimiz görülsün. Buradan sonra da bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kilometre sorgumuz çıktı.
yüz yetmiş beş bin lira. Tamam, doğru. yüz yetmiş beş bine doğru.
yüz yetmiş beş bin. Araba da yüz yetmiş beş bin. Hatasız kul olmaz. Şöyle biz de sigortadan aldığımız ara, için arabayı adam kilometreyi düşürse anlarız. Şöyle anlarız. Arabanın içi tamam çok kötü ama abi motorundan falan anlarız ya. <laughs>
Abim araba videoya çekiyor. Yani o da paylaşıyor ya. Araba çok kötü deyip duruyor. Araba çok mu kötü abi?
Yok, araba çok kötü değil. O sana kötü mal diyor, böyle güzel mal veriyor işte.
<laughs> Eyvallah. Hakancığımın, sevgili dostumuzun içine sinmedi aracın e, torpidosu ve gittik beraber bir torpido aldı kendine. Sıfır hatasız ayarında. Harbiden de hatasız, çok güzel bir torpido aldı. Biliyorsunuz az önce aracın kilometresi sorgusuna gitmiştik. Bugün ikinci günümüzdeyiz. Yine bu kapağında da böyle bir arabanın tamir ve boya vardı. Bu kapağını da yeni aldı. Bu da çiçek gibi, bu da sıfır. Ondan sonra kapı döşemesinde de yırtık vardı. Kapı döşemesini de aldı. Hani yardımcı oluyoruz. O da kendine de yardım ediyor. Yine bir de teyip aldı. E, teybin de tuşlarında falan çalışmayan tuşları vardı. Aynı model, aynı tarzda teyip aldı. Teybe de bin beş yüz lira verdi. Buna kaç para verdi tam bilmiyorum. Ee, ondan sonra şeylerini falan da aldı. Şunlar da hep yine aynı sıfır tarzında aldı. Şimdi buradan da bizim TOGG'un olduğu yere inelim. Hani TOGG kapalı yerde kaldı diye elinde yoğunluğundan hiç el, at, el atmıyorduk. Bu hafta aracı çalıştıracağız inşallah. Arkadaşlar bütün TOGG toplayanlardan şunu duyduk. TOGG'u bir Allah'ın kulu çalıştıramamış daha. Yani yetkili servis kaç? iki yüz yetmiş beş bin lira mı ne istiyormuş çalıştırmaya? O parayı verince de araba hatasız ayarına geliyor. Bizim araba kaporta olarak hatasız ama şey olarak hatalı. Hani yine kayıtlı mayıtlı. Arabamız da burada duruyor. Önü önü sökülmüş. Alttan traversi falan filan çekilmiş. Araba burada böyle kaldı. Buradan asansörle indirttik. Ondan sonra indirttirdiğimize pişman olduk. Bu sefer de buradan çıkartmadık. Gördüğünüz gibi arabanın her yeri sökülmüş. Şase koluna burada şimdi sökünce rahat rahat görebiliyoruz. Şasenin kendisinde bir şey yok. Gördüğünüz gibi kolu ucunda burası çekilecek. Bunu ekspertiz ne diyecek? Şase ucu işlemli diyecek veya şase işlemli diyecek, bir şeyler diyecekler işte. Bu şase kolunda hiçbir şey yok. Şuradan şöyle baktığın zaman şasenin yine kendisinde hiçbir şey yok. Burası elektrik aksamı. Bunlarda biliyorsunuz elektrikli motor var. O motor da yine arka tarafta. Şuradan piller başlıyor. Ulan ya, araba dediğin hep şey ya. Civata moyvata ya. Başka hiçbir şey değil. Hikaye yani her şey. Ondan sonra bunların şu zımbırtılar çok önemli. Bunları tutup da normal su falan filan koymuyorsun. Bunların silikonlu bir zımbırtısı varmış. Ondan koyuyorsun. Arabamız burada. Bu arka tekeri hafif dönük. Bu arka tekerine bakılacak. Bu hafta inşallah buradan çıkartıp çalıştırmaya postalayacağız. Bu araba üç binde mi iki binde mi bir arabaydı. Yani dura dura dersin ki beş yüz bindeki araba gibi olmuş. Şimdi arkadaşlar videomuz yine devam ediyor. Sizler abi video çekin çekin çekin. İnşallah bizler de sizlere layık olmaya, hakkını vermeye çalışıyoruz. Çekiyoruz bakalım.
Araba, arabalar. Bu arabanın da çok güzel bir kombinasyonu var. Hani ben bundan önceki videoda da bahsetmiştim. Bunları abicim beyaza boyatacağım. Bunlar komple beyaz olacak. Bak buralar komple. Aynalar piyano bilek olacak. Cam tavanla görüntüsü hoş olacak. Ön tarafta da yine piyano bilek detayları vereceğiz. Şunlar da beyaz olacak. Araba böyle süt beyaz beyaz gibi gözükecek. Bunların hepsi beyaz olacak. Burası da beyaz olacak. Şuralar da beyaz olacak. Difüzörün oraya kadar beyaz olacak. Bu difüzör ya onu piyano bilek, yani şurası da beyaz olacak. Bu difüzör piyano bilek siyah veyahut da onu öylece bırakacağız. Şey, gümüş detayı var mı? Gümüş şurada bir detay varmış. Gerçi onu piyano bilek yapınca bunu da piyano bilek. Şurayı da piyano bilek. Yine ön kaputa da piyano bilek. Detayları koyup arabayı böyle değişik, ufaktan değişik bir şey yapmaya çalışacağız. Veyahut da yine o gümüş detayları olduğu gibi bırakacağız. Çünkü piyano bilek detayları çok koyduğun zaman da bu sefer burayı da piyano bilek koymak gerekiyor. Tam böyle şık gözükmesi için. Ee, durum böyle işte arkadaşlar. Geldik airbagçilere. Kankim teknik airbag. Airbagçilerin kralıdır arkadaşlar. Bağcılar Güngören Sanayi'de direkt kapıdan girişte.
Merhaba. Evet.
Airbag'iniz patlayınca gelin, korkmayın.
Her zaman bekleriz.
Sonuna kadar yardımcı olur. Yer burası. Bakın. Kral bir airbagçidir. Hakkınızı alırsınız. Bizim istirhamımız sizden nedir? Söyler misin Ferhat'cığım?
Eleman istiyoruz. Yetiştirmek üzere güzel çalışma arkadaşlar istiyoruz yanımıza.
Evet. Sadık olsun.
Tabii ki canım. Sadık olsun.
Kendini teslim etsin, işi öğrensin.
Kendini teslim etsin. Bize bıraksın.
Çok baştan mı eleman istiyoruz? Çırak mı?
Hiç fark etmez. Çırak da olabilir. Elektrik ustası da olabilir. Yani biz burada kendi bünyemize yapabileceğimizi onlara yapacağız zaten.
Elektrik ustası da. Evet. Airbag yapmayı falan sen öğreteceksin.
Tabii tabii. Sıfırdan gelsin. Aklını bize teslim etsin.
Hı hı.
Becerikli olsun. Azimli olsun. altı ay, yedi ayda onu biz burada usta yapacağız. Kendi dükkanımızda çalıştıracağız.
Para pul konuşmaya gerek yok. Gelince konuşulur.
Problem değil. Gelsin biz onları her şekilde tatmin ederiz.
Evet. Buradan da Polo'ya hemen geçeyim arkadaşlar. Polo'nun torpidosunu değiştireceğiz demiştik. Polo'nun şimdi o e, yanık olan torpidosu, yani şurası kötü olan torpidosu ve şu kapı kolunun burası. Bunlar şimdi değişecek arkadaşlar. Söküldü torpido. Hani bu tip işler yapılacak sandığım kadarıyla. Hani bizi izleyen, bu işlerle uğraşan, bu işlerle uğraşmak isteyen sevgili dostlarımızdan kimse varsa Bağcılar Güngören Sanayi'de bak şuradan direktmen girişi var. Bak buradan girdiğin zaman direktmen burası. Çok güzel tarif ettim. Oradan giriyorsun, direktmen buraya iniyorsun.
Güzel abi, istersen iki torpidoyu gösterelim.
Evet. Şimdi bu torpidoyu, arabanın üstündeki torpido buydu arkadaşlar. Bizim hoşumuza gitmeyen kısmı burasıydı. Görüyor musunuz? Boyanmış burası, kötüydü. Yani hoşumuza gitmiyordu orası. Bu Hakan da hoşuna gitmedi. Sonra bu torpidoyla o torpidoyu değiştiriyoruz. Bu torpido da sıfır ayarında. Sıfır hatta ya, tertemiz.
Gayet güzel. Hiçbir çiziği yok. Bu torpidonun şöyle üst taraflarında falan çizikler vardı gördüğünüz gibi. Bunlar da Hakan'ın hoşuna gitmiyordu, alıcı arkadaşım. Ondan dolayı değiştirmek istedi. Ferhat'cığım da yardımcı oldu. Beraberce gidip aldılar torpidoyu. Ve hemen çözüm ürettik.
Aldık, getirdik.
Bu kadar işin gücün içerisinde.
Aynen.
Hani alıcı arkadaş da gelince onun da işini görmek istedik.
Aynen. Bu da bizim işimiz.
Yardımcı olmak istedik.
Kesinlikle öyle.
Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunlar takılacak.
Bu arada bu torpidoyu biz dört aydır bulamıyorduk.
Evet.
Arkadaşın nasibiymiş.
Aynen.
Gittiğimiz ikinci dükkanda bulduk. Aldık geldik. Takacağız şimdi.
Yani biz de satarken bu tip bu şekilde hoşumuza gitmiyordu.
Biz zaten arıyorduk abi.
Evet, arıyorduk ama bulamamıştık. Hakan'ın gelmesiyle bulması bir oldu. Çok nasipli bir çocuk.
Nasip bir arkadaş.
Gerçekten de az önce yine birisi aradı. Yani bu Polo için. Ya geldiğinden beri arayan arayan oldu ya. Piyasada bir hareketlilik başladı galiba. Ya da ucuz arabalar biraz hareketli. Çünkü bu araba ilanda dört yüz on beş yazıyordu. Biz şimdi üç yüz seksen beşe veriyoruz. Aa, Hakan da orada telefonla konuşuyor. Alemin kralı Hakan. Söyledim kanki, sevgili dostlarımızdan bu işi yapmak isteyen veya bu işle alakalı tecrübesi olan arkadaşları yeri de tarif ettim. Oradan Bağcılar Güngören Sanayi gözüküyor diye.
Çok güzel.
Gelin arkadaşlar, burada hani meslek hayatı, iş hayatı. Bu arkadaşlar gerçekten çok kaliteli arkadaşlar. Burada güle oynaya hem işi öğrenirsiniz hem de kazanç elde edersiniz. Hepiniz seviliyorsunuz. Aracın satışını da yaptık. Hakan'cığım mutlu musun?
Evet. Teşekkür ederim İlkan abi.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olun.
Ee, her şey bitti arkadaşlar. Bugün sonuna geldik. Hayatımda ilk defa kırk sekiz saatte bir satış bitirdim. Yani biraz değişik oldu ama oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan inşallah kardeşim.
İnşallah.